Arkadaşlar yani tele koyar koymaz yumurta yapması <laughs> bu şekilde beni şaşırttı. Yumurtalıydı arkadaşlar, bakmıştım ama şimdi içeri gittim geldim, yumurta var. Yani işte aldığınız tavuk bu şekil emeğinize değecek arkadaşlar. Şuraya bakın ya. <laughs> Aslanlarım benim. Ey maşallah, yani yeni gelen tavuklarımız da böyle bir yumurta almak ilk günde sevindirici. Yumurtası fena değil. Bayağı bir yuvarlak. Arkadaşlar biraz işlerim olduğu için tele koydum. İşlerim bitince bırakacağım. Biraz serbest gezsinler. Hepsi dağıldı arkadaşlar, bakın. Hepsi bir tarafta. Kim bilir nereye gitmişler. Aha, burada çam ağacının altında dinleniyorlar. Horozumuz burada. Toprak banyosu. Diğer ufak horozumuz ileride.